Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Merhaba sevgili izleyenler, değerli takipçiler. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu ibadet ile ilgili olacak. İbadet kavramı İslam literatüründe çok geniş bir kavramdır. Öyle ki insanın Yüce Allah'ın itaati doğrultusunda hareket ederken uykusu dahi Allah katında ibadet sayılmaktadır. Bir müminin diğer insanların yüzüne tebessümle bakması dahi ibadet olarak addedilmektedir. Geçen programlarda da bahsettik. Peygamber Efendimiz o Şabaniye hutbesinde ne buyuruyordu? Enfasukum fihi tesbih ve nevmukum fihi ibade. Sizin bu mübarek ayda, mübarek Ramazan ayında nefes alışverişiniz dahi tesbihtir. Allah katında makbul olan bir ibadettir. Uykunuz dahi ibadettir diye buyuruyor. İbadeti belirleyen ana nokta bir amelin Allah rızası için yapılmış olmasıdır. Allah rızası, Allah'a yakınlaşma kastıyla yapılmış olması lazım. O ibadet, o hal hareket, iyi tavır ne kadar gözünüzde küçük olursa olsun o Allah katında çok büyüktür ve ibadet olarak makbuldür, kabul edilmektedir. Bu nedenle bugün inşallah siz değerli izleyicilere ibadeti kısa bir şekilde özetlemeye çalışacağız. Yüce Rabbimiz Zariyat Suresinin 56. 57. ve 58. ayetlerinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. آمَنَّ بِاللّٰهِ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Ben buyuruyor ki cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Onlardan ne bir yiyecek ne de rızık beklentisi içerisindeyim. Yiyeceği, rızkı veren hiç şüphe yok ki muazzam güç sahibi olan Allah'tır. Burada insanoğlunun yaratılış gayesine işaret ediyor Yüce Allah. Hani her insan belirli bir yaşa geldiği zaman sorgulamaya başlar ya, belirli bir yaştan sonra hepimiz şunu sormaya başladık. Ailelerimizden kaynaklı sonuçta hepimizin bir Allah algısı var, bir din algısı var. Herkes bunu sorgulamıştır eminim. Allah var mıdır, yok mudur? Yüce Allah beni niye yarattı? Yüce Allah varsa neden onu görmüyorum şeklinde her insan belirli fikirlere, belirli düşüncelere dalmıştır. İşte bu fikir Yüce Allah tarafından insanın Fıtratına işlenmiştir. Bu soru sorgulama Yüce Allah tarafından insanın fıtratına yerleştirilmiştir ve biz o Yüce Allah'ın yerleştirmiş olduğu o soruyu soruyoruz. Yüce Allah beni niye yarattı? İşte o soruya Yüce Allah Zariyat suresinin 56. ayetinde cevap veriyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben hem cinleri hem insanları ancak bana tapınsınlar diye yarattım. مَا اُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا اُرِيدُ اَنْ يُطْعِمُونَ. Ben onlardan ne bir yiyecek ne de bir rızık talep etmekteyim. Öyle bir beklenti içerisinde değilim. İnna Allaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Yüce Allah rızkı veren muazzam güç sahibi olandır. Allah'a yakınlaşma kastıyla, ihlasla yapılan en küçük hasenat dahi Allah katında büyük bir sevap, büyük bir ibadet olarak addedilmiştir. Bu geniş perspektifte aldığımızda böyledir. Ancak bir de özel olarak İslam dininin her insana farz kıldığı ibadetler var. İşte bu ibadetler namaz, zekat, oruç, hac, efendim kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, tevella, teberra, emri bil ma'ruf, nehy anil münker ve cihat şeklinde kısımlara ayrılıyor. Bunlar farz ibadetlerdir. Her insan bu ibadetlerden, her Müslüman bu ibadetlerden sorumludur. İbadetlerin felsefesine baktığımız zaman ibadet insana huzur vermektedir. Kalpler ancak Yüce Allah'ı zikretmekle tatmin olur. İşte itminan derecesinde insana böyle bir faydası var. Bir de insanoğlu Yüce Allah'a dayandığı zaman, Yüce Allah'la daima ibadet vesilesiyle bağ kurduğu zaman kendini huzurlu addeder, huzurlu sayar. Hatta bununla ilgili çok sayıda yapılmış sosyal araştırmalar vardır. İnançlı insan ile inanmayan insan arasında çok muazzam farklar ortaya çıkmıştır. İnançlı insanın biraz daha huzurlu olduğu tespit edilmiştir. İnançlı insanın biraz daha huzurlu olduğu tespit edilmiştir. İç huzur çok önemlidir. O iç huzurun dış huzura da çok muazzam etkileri ve yansıması olmaktadır. Diğer açıdan insanoğlunun ibadet etmesi, mesela namaz kılması, oruç tutması ve diğer ibadetleri eda etmesi kul olduğunun göstergesidir. Mesela namazda bizler rüküya, secdeye gidiyoruz. Bunların manası ne? Biz aslında hal hareketle de ilah olmadığımızı, kul olduğumuzu orada hal hareketle ifade etmekteyiz. Çünkü insanın nefsi daima bir ilahlık iddiasındadır. اَرَأَيْتَ الَّذِي اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ, hiç sen heva hevesini ilah edineni görmedin mi? İnsanın nefsi bazen heva hevesine tabi olur, ona ibadet eder. Zaten insanlar ikiye ayrılır bu bapta. Ya Allah'ın kulu olur bir insan ya da kendi heva hevesinin, kendi bencesinin kulu olmaya başlar. Fakat ibadetin kendisi asıl hedef, asıl amaç değildir. Aslında ibadet bir araçtır. Neye araçtır? Kurp makamına ulaşmak için araçtır. Nedir bu kurp makamı? Yani Yüce Allah'a yakın olma aracıdır ibadet. Asıl nihai hedef Yüce Allah'a yakın olmaktır. Yüce Rabbimiz Hicr suresinin 99. ayetinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Yakin gelinceye kadar Rabbine ibadette bulun. Bu yakin kelimesini birçok alim ölüm olarak tefsir etmiştir. Yani ölünceye kadar, bu perdeler kalkıncaya kadar Rabbine ibadette bulun. Burada kesinlikle bu ibadet felsefesini çok iyi bilmek lazım. Ana hedef ibadetin kendisi değil, ana hedef Yüce Allah'a yakınlaşmaktır. İbadetin kendisi buna bir vesiledir ve bu vesile müstehap ve farzlar olarak ikiye ayrılıyor. Müstehap ibadeti yaptığın zaman ona ecir, sevap alırsın. Yapmadığın zaman bundan dolayı günah kazanmazsın. Ancak farz ibadetler var. Kutibe diye, farada diye geçen Kitab-ı Kerim'de, Peygamber Efendimizin sünnetinde de açıklanan farz ibadetler, onları insanoğlu yapmadığı zaman günah kazanır. Yapmadığı zaman bu ibadetten sorumludur. Sorumlu olduğu için bunun kesinlikle vebali vardır. Mesela bir Müslümanın mübarek Ramazan ayında hiçbir mazereti olmadan orucu terk etmesi bir günahtır. Bunun bir vebali vardır. Ancak eğer istisnai durumlar varsa orucu bırakabilir. Geçerli sebepleri varsa, aynı şekilde bu namaz için, zekat için, hac ibadeti için, cihad için, iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, tevella, teberra Allah'a dost olma, Allah'ın dostlarına dost olma, Allah'ın düşmanlarına muhalif olma şeklinde bunlar farz ibadetlerdir ve bunlara biz füru'üddin demekteyiz.
Ayrıca bir insanın mesela ibadeti, özellikle farz ibadet için kendi hevesine göre yapması da caiz değildir. Yani bakıyoruz bazen kişi diyor ben ibadet ediyorum ama ben kendi istediğim gibi ibadet ederim. Mesela namaz vaktinde ben İhlas suresini okurum, Nas Felak surelerini okurum. Oturarak veya yürürken bunları tekrar ederim ve bunlar bana namaz olarak yazılır. Böyle bir şey mümkün mü? Hatta maalesef kültürde de bazen bazı insanlar tarafından dile getiriliyor. Men zekere isim rabbehu fasalla, kim Rabbinin adını anarsa o namaz kılmıştır. Böyle bir şey de söyleyenler bazen oluyor. Bunların hiçbiri tabi doğru değildir. Allah'ı anmak elbette ki büyük bir zikirdir. Elbette ki Yüce Allah'ı anmanın sevabı vardır. Yüce Allah'ı anmak ibadettir ancak namaz değildir. Bu namazın yerini asla tutmaz. Bazı insanlar da maalesef küfrederek Yüce Allah'ı anıyor. Tabi bu küfretmek, sebbetmek İslam ahlakından, Müslümanlardan çok uzak bir sıfattır. Bu nedenle farz ibadet Yüce Allah tarafından bütün yönleriyle ve bütün ayrıntılarıyla açıklanmıştır. Gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'nın ve Ehl-i Beyt Resulullah'ın sünnetinde, tatbiğinde açıklanmıştır. Bu nedenle bir insan ibadeti, farz ibadeti kendi istediği şekle sokamaz. Bakın bir rivayet var Ehl-i Beyti Resulullah'tan aleyhim afdal salatu vesselam. Yüce Allah meleklere Adem'e secde emri verdiği zaman onlar secde etti. Ancak şeytan böbürlendi ve secde etmedi. Yüce Allah ona sordu. Neden secde etmedin? Dedi ki beni ateşten onu topraktan yarattın. Sonra rivayetlerde şöyle geçiyor. Fakale iblis ya Rabbi i'fini anis sucud li Adem ve ana a'buduka ibadeten lem ya'budkeha melek mukarrab ve la nebi mursel. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ ana leyse li haceten bi ibadetike ana uridu en u'bedu min haysu urid la min haysu en turid. Şeytan Yüce Allah'a dedi ki, ey Rabbim, beni Adem'e secde etmekten muaf kıl. Sana öyle bir ibadet ederim ki ne bir melek mukarreb ne bir mürsel nebi sana böyle bir ibadet edemez. Yüce Allah da buyurdu ki, benim senin ibadetine hiçbir ihtiyacım yok ki.
Ben bana istediğim yönden, istediğim şekilde ibadet edilmesini talep ederim. Senin istediğin gibi değil. Yani farz ibadetler, Yüce Allah'ın emrini içinde barındıran ibadetler keyfi asla olmaz. Yüce Allah onları peygamberinin eliyle düzenlemiştir ve son noktasını koymuştur. İnsanın Rabbine öyle ibadet etmesi gerekir ki sanki onu görüyormuşçasına ibadet etmelidir. Bu bilinçle ibadeti gerçekleştirmek lazım. Ve insanın kesinlikle Rabbinden böyle çekinmesi lazım. Bakın İmam Cafer Sadık, Allah'ın selamı üzerine olsun, ne buyuruyor? U'bud rabbeke keenneke terah fe in lem tekun terah fehuve yarak ve in kunte tara ennehu la yarak fakat kefert ve in kunte tarahu ennehu yarake ve tebruz ileyhi bil ma'siyeti fakat cealtehu ehvenen nazirina ileyk. Rabbine öyle bir ibadette bulun ki, Rabbinden öyle çekin ki sanki onu görüyormuşçasına çekin. Eğer sen onu görmüyorsan o seni elbette ki görmektedir. Eğer onun görmediği inancındaysan sen küfre düşmüşsün. Eğer onun seni gördüğü bilincinde olmana rağmen ona karşı böyle asilikte bulunuyorsan o zaman sen onu sana bakanların en basiti, seni görenlerin en basit şahsiyeti olarak görmektesin. Bu da kesinlikle yine küfre sapma anlamına gelir. Ayrıca yaptığımız bütün ibadetler bir hikmetin, bir aklın ürünü olmalıdır. Yani akıl ışığında ibadetlerimizi gerçekleştirmemiz gerek. Bu farz ibadetler dışında müstehap olan ibadetlerin hepsinde bunun böyle olması lazım. Bir ameli yaparken daima arkasını düşünmek lazım. İyilik yapayım derken kötülük yapabilirsiniz. Doğru şey yapayım derken yanlış şey de yapabilirsiniz. Bu nedenle amel, ibadet akılla beraber olmalıdır. Adamın biri İmam Cafer Sadık'ın huzuruna geldi ve birini ibadeti dolayısıyla bayağı methetti. İmam ona buyurdu ki, peki onun aklı nasıl? Adam onun aklının nasıl olduğunu bilmiyorum diye cevap verdi. İmam bu nedenle ona İsrailoğullarından bir abidin kıssasını anlattı. İsrailoğullarından bir abid tek başına yemyeşil meyve ağaçlarıyla dolu bir adada yaşarmış ve bütün işi gücü Rabbine ibadet etmekmiş. Günlerden bir gün Allah'ın bir meleği oradan geçiyormuş. Melek o adamın ibadetini görünce hayretlere düşmüş ve Yüce Allah'tan onun amel defterini açıp onu görmesini istemiş. Yüce Allah o adamın amel defterini gösterince melek bayağı onun sevabını azımsamış. Bu nedenle Yüce Allah o meleğe vahyetmiş, git ve insan kılığına geçerek o insana biraz dostluk et, biraz yoldaşlık et. Bu melek insan kılığında o adaya gitmiş ve adamla iletişime geçmiş. Adam sormuş, ne iş yaparsın? Demiş ki bu adada senin büyük bir abid olduğun haberi geldi bana, ben de seninle beraber burada Yüce Allah'a ibadet etmeye geldim demiş. Bir gün sonra beraber doğada dolaşıyorlarmış. Her taraf yemyeşil, ağaçlık, kuşlar, kuş sesi, müthiş bir manzara. O sırada işte bu melek adama diyor ki, ne kadar muazzam bir yer. Gerçekten bu ada tam ibadet adasıdır. İbadet edilmeye değer bir adadır. Muazzam bir yer. İnsan huşu içinde Yüce Rabbi ile baş başa kalabilir. Abid kul, evet demiş, ancak buranın bir eksiği var. Melek nedir demiş. Burada Yüce Allah'ın sahip olduğu hayvanları yok demiş. Melek nasıl olur demiş. Demiş ki abid kul, eğer Yüce Allah'ın bir eşeği olsaydı bu otlar hiç ziyan olur muydu? Ancak Yüce Allah'ın eşeği bile yok ve bu otlar böylece ziyan oluyor. Melek demiş ki ısrar ederek, yani senin Rabbinin, tapındığın ilahin bir eşeği dahi yok mu? Adam hayır, kesinlikle olsaydı bu otlar boşuna böyle heba olmazdı demiş. Böylece Yüce Allah o meleğe vahyetmiş ki, ben ibadet eden kula aklı oranında sevap veririm. Yani akılla ibadet ve sevap, bunların hepsi kesinlikle birbiriyle bağlantılıdır. Geçen de bahsettik, körü körüne iman eden var. Körü körüne bağlanan var. Körü körüne bağnazca, mutaassıp bir şekilde inanan insan kadar tehlikeli bir canlı yok yeryüzünde. Bunu da yaşayarak zaten gördük ve görmekteyiz. Bir insanın nasıl üzerine bomba alarak kendini patlattığı intihar eylemi gerçekleştirdiğini görmekteyiz. İşte burada bazı kulların düştüğü hata ise, bazı insanlar Yüce Allah'ın sanki insanın ibadetinden, namazından, orucundan bir kar ettiği düşüncesine kapılıyorlar. Kesinlikle böyle bir şey yok. Bu çok hatalı bir anlayış. Müminlerin emiri İmam Ali buyuruyor ki: İnnallaha halakal halka ganiyen an taatihim, aminen min masiyatihim.
لِأَنَّهُ لَا تَنْفَعُ طَاعَةُ مَنْ أَطَاعَهُ وَلَا تَضُرُّهُ عِصْيَانْ مَنْ عَصَاهُ. Yüce Allah insanları yarattı ve onların ibadetinden, itaatinden müstağnidir. Yani onların itaatine, ibadetine hiçbir şekilde ihtiyaç duymamaktadır. Ve onların asiliği ona hiçbir şekilde zarar vermez. Onun mülkünü zerre kadar dahi eksiltmez. Ne itaatin ona bir faydası olur, ne de asiliğin ona bir zararı dokunur. Öyleyse Yüce Rabbimiz insana ibadetleri farz kılarken bunu herhangi bir ihtiyaçtan dolayı farz kılmamıştır. Yüce Allah insanı yaratırken, yarattığı zaman herhangi bir ihtiyacından dolayı onu yaratmamıştır. İşte burada Ehl-i Beyt imamlarının ayetle ilgili ikinci görüşü var. Yani tedrici olarak tefsir dediğimiz tefsir vardır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Zariyat 56. ayet. Ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım. Burada İmam Cafer Sadık, Allah'ın selamı üzerine olsun, buyuruyor ki o ibadet onu tanıma anlamına gelir. Yani ben cinleri ve insanları ancak beni tanısınlar diye yarattım. Hatta kutsi bir hadiste Yüce Rabbimiz "Kuntu kenzen mahfiyen fe ahbabtu en u'rafa fe halaktal halk likey u'rafa." Ben gizli bir hazine idim, tanınmak istedim. Tanınma, oradaki tanınma isteği hub kelimesi üzerinden, yani tanınmayı sevgiyle arzu ettim ve kullarımı beni tanısınlar diye yarattım. Şimdi bizler her şeyi bir neden, nedensellik üzerinden anlarız. Yani Yüce Allah insanı neden yarattı diye soru sorarız. Her şeye bir neden ararız. Ancak buradaki nedene baktığımız zaman insan olarak mesela biz bir şey yaparken herhangi bir ihtiyacımız dolayısıyla yaparız. Herhangi bir eksiğimiz olur, o eksiği tamamlamak için yaparız. Ancak burada Yüce Allah'ın insanı yaratması herhangi bir eksikliğini tamamlaması için asla değildir. Yaratmak Yüce Allah'ın kemal sıfatlarındandır, zati sıfatlarındandır. Onun özelliği bu, yani yaratıcı özelliğine sahip. Yüce Rabbimiz Rahman Suresinin 29. ayetinde buyuruyor ki وَكُلُّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ. Yani o her gün, her an bir iş oluş halinde, yani bir yaratma halindedir. Yüce Allah'ın özelliği bu. Yaratır, o yaratandır. Hicr suresi 86. ayetinde ise Yüce Rabbimiz buyuruyor ki İnne Rabbeke huvel hallakul alim. Yani Yüce Rabbin yaratan ve bilendir. Yaratan O'dur. Onun zati özelliği yaratmaktır. Bunu iyice anlamamız için Hatim-i Tay örneğini sizlere vereceğim. Araplarda cömertlikte en meşhur olan şahsiyetlerden bir tanesi cahiliye döneminde yaşamış olan Hatim-i Tay'dır. Hatim-i Tay hiçbir öğün yemeğini tek başına yemezdi. Daima onun sofrası herkese açıktı. Ancak Hatim-i Tay bunu yaparken herhangi bir eksiğini yapmak için yapmıyordu bunu. Kendi özelliği buydu. Hatim-i Tay herhangi bir cimriliğe sahip değildi ki, kişilik özelliğinde hiçbir cimrilik yoktu. O saf, pak, cömert bir insandı. O içinden çıkan, içinden fıçkıran o cömertlik dolayısıyla insanlara keremde ve cömertlikte bulunuyordu. O herhangi bir cimriliğini kapatmak, telafi etmek için bunu yapmıyordu. Ama herhangi cimri bir insan bir ikramda bulunduğu zaman, cömertlikte bulunduğu zaman o eksiğini gidermek için bu cömertliği yapar. İşte Yüce Allah da bir yaratma söz konusu olduğu zaman, yarattığı zaman herhangi bir eksiğini kapatmak için yapmıyor. Herhangi bir eksiğini gidermek için yapmıyor. Zira yaratma onun zati özelliklerindendir. Bu nedenle bizim ibadeti şöyle anlamamız lazım. Evet, ibadeti Yüce Allah'a, ibadeti Yüce Allah bizlere farz kıldı, müstehap kıldı. Ancak bu müstehabı ve farzı kılarken herhangi bir çıkarı için yapmadı. Sırf insanın iyiliği için, insanın çıkarı için bunu farz kıldı. Çünkü Yüce Allah insanı yaratmıştır. İnsanı yaratan O'dur ve o insanın neye ihtiyaç duyacağını insandan daha çok bilen O'dur. Hani bir insan bazen işte motor icat eder. Motor icat eden kişi ne yapar? Bir kullanma tarifesi, kullanma kılavuzu yazar ve şu şartlarda şu motor böyle iyi, sağlıklı çalışır der. İnsan da aynı şekilde Yüce Allah tarafından yaratılmıştır ve Yüce Allah bizlere şah damarımızdan daha yakın olduğunu bildirmiştir. Bizi her şeyimizle en iyi tanıyan O'dur. Bizden bizi çok daha iyi tanıyan O'dur. Bu nedenle Yüce Allah bizim neye ihtiyaç duyduğumuzu, neyin bize iyi geleceğini en iyi bilendir. Bir programın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.